Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ilk elden şöyle bir isyan atayım. Sen nasıl isyan yemezsin lo? İsyan yemem diyor, adam arkasına bakmıyor arkadaşlar. Ne biçim bir adamları var ya. İsyan yemez misin? Bir tek ben kaldım. Oyey hadi. Aga işte en kısa. Aga adama zoomsuz dedik, adam anlamıyor ya. Aga sona kalayım, geliyorum. Aga şu an silah aldım. Atacaktım lan. Mal ya. Geldim arkadaşlar. Altıya ver ha.
F beş on dakika sonra bütün işlem bitti.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Aldık. Abi arkadaşlar daha fazla, hadi bu kadar basit arkadaşlar. Ee, son iki üç ay sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaş oraya gitmiş. Ay ananı, C L Ultra Forward Speed sandım. Rev rev. Neyse arkadaşlar, oyun bitsin, geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hop hemen. Bir bir bir.
Aga böyle devam edersek çok hoş olacak. Ön tele gelsene. <laughs> Adamın eceli gibi ortaya çıktık arkadaşlar. Neyse, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayınız. Bugünlük benden bu kadar. Abone olursanız çok mutlu olurum. Like ve yorum atarsanız, ne tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağıya yazın arkadaşlar. Benden bugün bu kadar. Hoşçakalın, bay bay.